Genel anlamda israfın ne kadar yüksek boyutta olduğunu görmek için sizden kameranızı alın, aracınızı binin, sokak aralarında, apartman kenarlarına, ne bileyim böyle işte çöp kenarlarında atılan ekmeklerin ya da gıdaların boyutunu görün. Bu soruyu insanlara öyle sorun. Anlıyor musunuz? Bir adam ekmek alıyor. Mesela halk ekmeğinde kuyruk var diyorlar. O adam orada ekmek alıyor. İhtiyacı olan insan oradan ekmek alıyor. Adam dışarıdan alıyor ekmeği 5-6 tane. Bir torba ekmek çöpte. Ya bu bereketsizliğin, bu sıkıntının sebebini bazı din adamları Allah verdi diyor ya, kızıyorlar. Aslında biz ekmeği yere düştüğü zaman öpüp başına koyan bir nesilden geliyoruz. Şimdi görebiliyor musun gençlerin elinde yere düşen ekmeği ya da yere düşen bir simiti kaldırdığını, öpüp başına koyduğunu? Göremiyorsunuz.
Ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Yani ekonomik gidişat aslında memnun olmamak ya da memnun demek zor bir konu. İnsanların alım güçleri, mesela ne bileyim aldığı maaşlar, bir de insanların lüks tüketim muhabbeti. Bunlar etkiliyor. Elimizdeki bir cep telefonundan bahsediyor. Herkes de telefonunu çıkar diyor. Ben öyle bir şey söylemeyeceğim. 1993'te ben 52 yaşındayım. 1993'te ilk Türkiye cep telefonu yaptığında rahmetli Süleyman Demirel'in elindeydi. O teknoloji bizden alındığı için biz şimdi milyonlarca dolar verip telefon ithal ediyoruz. Bu tabii dolar bazlı olduğu için ekonomi ister istemez insanların lüks tüketimi dediğim şey bu. Her konuda laptop olsun, ne bileyim tablet olsun, cep telefonu olsun, her şeyin lüksünü. Yani mesela bir şey, Türkiye'ye adam diyor ki 70-80 bin liralık bir iPhone geliyor mesela. Adamlar bir gece önceden kuyruğa giriyor. Adamlar biz hazır tüketmeye alıştığımız için
Herkes ayağını yorganına göre uzatmıyor.
ya beni diyeceksin ki ben uzatıyorum, belki ben de uzatmıyorum ama yani şu anda baktığınız zaman insanların ellerinde olanın daha iyisini istemesi. Mesela gidin benimle röportaj yapmak yerine ikinci el cep telefonuna ya da cihazların olduğu yerlere gidin. Adam almış, bir sene kullanmamış. Belki de garantisiyle beraber telefonu <laughs> değiştiriyor. Ne yapıyor? 50 bin liralık, 20 bin liralık, 100 bin liralık telefon alıyor. Bu ihracatın üzerinde kaldığı için ithalat meselesi. Eğer insanların biraz milliyetçi duygularla, biraz şahsi duygularla hareket ederlerse daha iyi olur. Mesela burada insanlarla görüşmek yerine isterseniz arabam ileride, binelim arabaya gidelim. Diyelim ekmek mesela 6 lira oldu diyoruz değil mi? Her apartmanın önünde ya da her konteynerin dibinde bir ekmek. Yani israf olayı var ya, bu her şeyi bitiriyor. Ben burada siyasal çözümden konuşmuyorum, siyasi olarak görüşmüyorum. Genel anlamda israfın ne kadar yüksek boyutta olduğunu görmek için sizden kameranızı alın, aracınızı da binin, sokak aralarında, apartman kenarlarında, ne bileyim böyle işte çöp kenarlarında atılan ekmeklerin ya da gıdaların boyutunu görün. Bu soru insanlara öyle sorun. Anlıyor musunuz? Bir adam ekmek alıyor. Mesela halk ekmeğinde kuyruk var diyorlar. O adam orada ekmek alıyor. İhtiyacı olan insan oradan ekmek alıyor. Adam dışarıdan alıyor ekmeği 5-6 tane. Bir torba ekmek çöpte. Ya bu bereketsizliğin, bu sıkıntının sebebini bazı din adamları Allah verdi diyor ya, kızıyorlar. Aslında biz ekmeği yere düştüğü zaman öpüp başına koyan bir nesilden geliyoruz. Şimdi görebiliyor musun gençlerin elinde yere düşen ekmeği ya da yere düşen bir simiti kaldırdığını, öpüp başına koyduğunu? Göremiyorsunuz. Bir de aileler çocuklarını ben göremedim o görsün muhabbeti var. Mesela bir yere oyuncakçıya gidiyor. Birebir şahit oldum. Oyuncakçıya gidiyor, bilmem bir markanın oyuncağı var. Ne kadar? O 1000 lira mesela. Aynı oyuncak ama marka farklı. O 400 lira. Adam o 1000 liralık oyuncağın gelmesini bekliyor. Çocuklarımıza tüketim alışkanlığını doğru öğretirsek ekonominin sıkıntılı ya da sorunu olacağını düşünmüyorum. Bizler dahil olmak üzere. Mesela aldığınız bir cihazın daha belki de garanti süresi dolmadan yenisini istiyor. Ekmek alıyor, o ekmekten yenisini alıyor. Elbise alıyor, o elbise ömrünün tamamen yenisini atıyor. Mesela gidip şeye bakabilirsiniz, geri dönüşüm kumbaralarına. Hepsi sıfır pantolon. Etiket üzerine pantolon buldum ben.
Yani maaşlar yeterli, o zaman bizim tüketimimiz çok olduğu için geçinemiyoruz.
Bakın biz bundan Ecevit dönemini, ondan önceki dönemleri de biliyoruz. Enflasyonların %100, 200'lerin üzerinde olduğu dönemleri biliyoruz. Bankaların önünde insanların donarak öldüğünü biliyoruz. Emekli maaşı alacağım diye donarak öldüğünü biliyoruz. Mesela diyeyim, bu dönemleri gördüğümüz için sizin neslinize bunları anlatmak zor. Emekli maaşı, mesela ben de ev sahibiyim. Ben kiracımı yeniye kadar çok cüzi bir rakamda oturtuyordum ama şimdi çıkarttım. İçeri kiracı koymadım. Niye? Çünkü bıktım. Ha, burada insanların aç gözlükleri de var. Adam bodrum katındaki bir daireyi yani belki 2000 lira ver oturamasın, 7-8 bin lira üzerinde pay biçiyor. Yani şimdi 8500 lira asgari ücret oldu. O daha cebine girmeden eridi. Telefon şirketim beni arıyor. Abone şirketim. Diyor ki işte diyor yeni diyor şey için diyor güncelleme olacak diyor. Daha yani böyle şey olmadı biliyor musun? Daha yani asgari ücret daha milletin cebine girmeden piyasayı yükseltmeye, fiyatları yükseltmeye çalışıyorlar. Ülkemizde üretim sıkıntısı olduğu için gençlerin kusura bakmayın çalışma istekleri olmadığı için Çalışma altyapısı, vergi altyapısı olmadığı için Türkiye'de doğru dürüst. Şu anda 19.2 19 milyon genç var. AVM gençliği. Okumuyor, çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Sadece geziyor, para yiyor.
Söylüyorum.
Dünya yok. Bak size bir şey yazayım amca, özür dilerim. Bak Amerika 2001 yılında bize bir şey vermedi, drone. Neden biliyor musunuz? Doğu'yu ve Doğu bölgesini drone'la takip ederiz diye, yani PKK ile biraz daha güçlü savaşırız diye vermedi. Oradan döndüler. O zamanın kabilesi bir gecede karar verildi. Bu mühimmatlar, bu cephaneler bir geceden sonra olan şeyler. Bu memleket hepimizin ya. Tayyip de gidici bak neleri gitti bak. Menderes astılar, İnönü gitti, Özal gitti, Demirel gitti, Ecevit gitti. Herkes gitti. Tayyip de gidici. Ben Tayyipçi de değilim ha. Ama yapılanlar Allah var yukarıda. Yapılanı görmeyen asla hiçbir şeye muvaffak olamaz. Yapılana bile de bizim başka vatanımız var mı?
Şu anda bu
Ukrayna gibi olduğumuza farz edelim. 80 milyon kişiden bir kişiyi kim alır? Bir günde Polonya 1 milyon 800 bin Polonya vatandaşını kabul etti. Bakın. 10 anneciğim bir dakika. Açlıktan kimse ölmemiş. Bir dakika. Açlıktan kimse ölmemiş. Bugün biz 80 milyonuz anneciğim. Geç konuş diyor adam.
yok orada.
Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz?
Cumhur İttifakı'nı.
Millet İttifakı çıkardığı adayla başarılı olamaz mı Erdoğan karşısında?
Hiç tahmin etmiyorum. Hiç tahmin etmiyorum. Çünkü sebebi şu. Bize söyledikleri hiçbir şey yok. Hiçbir şey bilmiyoruz. Bilsek karar vereceğiz. En azından denenmiş adamlar var. Biz de oraya vermeyi düşünüyoruz. Bir çıksınlar, bir şey anlatsınlar, belki döneriz ama hiçbir şey bilmiyoruz. Seçim yaklaştı, aday yok.
Şu an kulislerde en çok konuşulan iki isim var. Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu. Erdoğan karşısında başarılı olabilirler mi?
Bence Kılıçdaroğlu olur. Ekrem İmamoğlu'na güvenmiyorum. Kılıçdaroğlu olur. Hakkıdır hem de. Öyle düşünüyorum.
Yani siz çıkardığı projelere bağlı olarak Millet İttifakı'nı destekleyebilirsiniz.
Aynen. Bir bakalım ne var yani. Menüde ne var bakalım. Ona göre oyumuzu veririz tabii ki. Şey yok. İlla şuna vereceğiz diye bir şey yok. Bakacağız. Göreceğiz. Ona göre karar vereceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür